Set power to two thousand seven hundred R P M.
Türkiye'nin havacılık programı Kokpit'e hoş geldiniz. Yakın bir gelecekte havalimanlarının girişindeki X-ray'lerden, yani aramalardan kurtulacağız. Sadece uçağa giderken yepyeni bir teknolojiyle karşılaşacağız. Önce İzmir'de başlıyor. Body scan dediğimiz bir sistem. Bir kutunun içine giriyorsunuz ve ellerinizi yukarıya kaldırıyorsunuz. Önünüzden bir şey dönerek geçiyor ve sizi tarıyor. İşte o sistem ne zaman başlıyor, nasıl uygulanacak? Hepsi burada.
Türkiye'de havalimanlarında iki ayrı noktada arama yapılır. Birincisi terminal girişinde, ikincisi de uçağa binmeden önceki alandadır. Önümüzdeki günlerde bir ilk hayata geçecek. İzmir Adnan Menderes Havalimanı İç Hatlar Terminal girişindeki röntgen cihazları kaldırılacak. Yani yolcular terminale kontrol edilmeden girebilecek. Havalimanlarının güvenliğinden sorumlu olan Milli Sivil Havacılık Güvenliği Kurulu'nun bu kararı bir Temmuz'dan itibaren uygulanacak. Böylelikle terminal girişlerindeki yığılmanın azalması hedefleniyor. Bu uygulama aynı zamanda yolcu konforunu artıracak. Test aşaması başarılı olursa tüm havalimanı terminallerinde tek kontrol noktasına geçilmesi planlanıyor. Terminallerin güvenliği ise noktasal takip yapabilen özel kameralar yardımıyla gerçekleşecek. Riskli yolcular bu kameralarla takip edilecek. Acil bir durumda çok hızlı müdahale edilebilecek. Havalimanı güvenliğinde ikinci aşama ise vücut tarayıcı olarak adlandırılan cihazlara geçilmesi. Hedef bir Eylül'den itibaren yeni nesil sistemlerin devreye alınması. Uçağa biniş öncesindeki röntgen cihazlarının ve manyetik kapının hassasiyeti çok yüksek. Yolcular üzerlerinde unuttukları küçük bir metal parçada hemen alarm veriyor. Bazen de görevlileri yanıltabiliyor. Vücut tarayıcılarına yolcular kemerlerini veya ayakkabılarını çıkartmadan girebilecek. Kollarınızı kaldırarak cihazın içinde birkaç saniyeliğine bekleyeceksiniz. Bu sırada yüksek frekanslı radyo dalgalarıyla tarama gerçekleştirilecek. Vücut üzerindeki enerjiyi farklı yansıtan objeler görevlinin önündeki ekranda belirecek. Algoritmik olarak farklı objeler tespit edilebilecek. Görevlinin önündeki ekranda bu obje sarı olarak ikaz edilecek. Ayakkabı içine veya vücudun farklı noktalarına saklanan silah veya başka şeyler rahatlıkla bulunacak.
Test pilotları bir uçakla oyuncak gibi oynadılar. Yeni nesil Boeing yedi yüz seksen yedi dokuz tipi bir uçak. Bütün gövdesi kompozit olan bir uçak. Evet, belki biraz hafif bir uçak ama böyle de oynamaya gelinmez ki. Uçakla neler yaptılar. Neredeyse doksan derece bir tırmanış. Ne kadar ürkütücü, ne kadar heyecan verici. Ama korkmayın, o sadece test amaçlı.
Paris'te yapılan havacılık fuarında yeni tasarlanan uçaklar sahneye çıktı. Yaptıkları gösteri uçuşları ziyaretçiler tarafından merakla izlendi. İşte onlardan biri de Boeing'in kompozit gövdeli yolcu uçağı yedi yüz seksen yedi dokuzdu. Birçok kişinin aklına gelen ilk soru kalkış açısı oldu. Helikopterden özel bir kamerayla çekilen bu kalkışta uçak neredeyse doksan derece açıyla yükseliyormuş gibi görünüyordu. Böyle bir kalkış gerçek miydi? Yolcu uçakları hiçbir zaman böyle yüksek açılarla tırmanmaz. Bunun baş nedeni yolcuların rahatsız edilmemesidir. Ayrıca o kadar büyük bir güç sağlayacak, yani çok fazla yakıt harcayacak motora da ihtiyaç yoktur. Genellikle kalkış sırasında uçağın yükseliş açısı sekiz ila on bir derece arasında değişir. İniş takımları toplandıktan sonra uçağın tırmanış açısı biraz daha artar. Uçak tipi, kalkış ağırlığı, hava sıcaklığı gibi faktörler dikkate alınarak yolcu uçakları ortalama on yedi ila yirmi derece arasındaki açıyla tırmanır. Peki dönüşlerde uçak kaç derece yatış yapar? Bu tür durumlarda yine yolcuların rahatsız olmasını engellemek için birçok yeni nesil yolcu uçağında yatış açısı otuz dereceyle sınırlandırılmıştır. Pilotun verdiği kumanda otuz dereceyi geçtiğinde uçağın bilgisayarı pilotu uyarır ve daha keskin yatışları engeller. Ancak özel gösteri uçuşlarında test pilotları bu sistemleri devreden çıkartıp keskin dönüşler, dik tırmanış veya dalışları gerçekleştirir.
Set power to two thousand seven hundred R P M.